Günaydın Taner Bey.
Vay.
Kendi suyumu falan getirin Mehmet.
Nasılsınız?
<laughs> Çeşmedeki olimpiyatlar. Şimdi ağır seyire geç.
Yani niye agresifsiniz ki Mehmet Bey?
Me Mehmetciğim, Mehmetciğim.
Ne yakaladınız bu zamana kadar? Hiçbir şey de görmedim daha.
Vurdu mu?
Bir balık tutsak herhalde neler yapacağız? <laughs>
Ha, büyük balık yakaladık da bir bidon kaldı şimdi. Ne? İstifa mı?
Kılıç atladığı zaman hava bozacak demektir ona göre. Ağzından takarsanız oltayı.
Şener hocam, şimdi tam fay hattının üstündeyiz hocam. Balık tutuyoruz.
Evet, bayatınız yani rahat rahat balık tutun. İnşallah, inşallah büyük balık tutarsınız da.
Sağ olun.
Yani.
Yok be Mehmet'im be, yok be Mehmet'im.
Biz ancak istavrit tutarız.
Ağır ağır, ağır ağır. Yol ver abiciğim. Bak gördün mü? Bak uçtu balık şeyin üstünde, suyun üstünde.
Saat on bire on var. Aşağısı balık kaynıyor. Ve Mehmet Bey bir anda
Bir anda bir şeyler yapıyor. Var mı Mehmet Bey? Şapkayı da taktınız.
Güneş, güneş.
Her şey karizma on numara ama <laughs> bir balığı tutamıyoruz. Beyefendi.
Vallahi tutamıyoruz Taner'cim.
Var mı bir şey? Vuran var mı?
Bunda vurma değil, löp hareketi oluyor. <laughs>
Bak abi geldi. Bak karıştırdı buraları. Bak buradan da bak. Şimdi uzadı gitti. İnşallah döner geri. Bilmiyorum. Diğer balıkların hepsini kaldırdım. Yine geldi abi.
Büyük mü?
Büyük.
Mehmet Bey trapeze mi çıktınız şimdi?
Evet.
Trapezde Mehmet Bey.
Saat on elli beş Taner'cim ve bir balık hissiyatımız var. Görüyoruz da balığı.
Evet.
Onunla birazcık oynayalım.
Nasıl oynayacağız? E zaten var kamış.
Bakalım. Yok, bu başka. Herkesin müziği ve şeyi, derdi başka. Taner'cim şimdi bak burada neler olacak. Bak burada neler olacak Taner. Aşağıda biliyorsunuz kocaman bir tane yemimiz var.
Evet.
Tamam. Şimdi bu yemin belirli bir balık hareketini sağladığını gördük. Yani ona doğru bir atak matak var. Peki. Fakat yemiyor. O zaman biz de yemeğimizin şeklini değiştireceğiz. Taner Beyciğim. Takar mısınız kaptanım? Şöyle bir şey kullanacağız. Top Game'in bir canlı yem iğnesi. Tamam. Şimdi bak. Operasyon şöyle olacak.
Şimdi balığımızı alacağız. Şöyle. Balığımızı aldık. Taner Beyciğim. Balığın burnundan geçtik. Tamam. Taner Beyciğim. Ondan sonra geldik bunu böyle buraya kilitleyeceğiz.
Bir zarar vermiyor yani balığa.
Hayır. Akşama kadar bu balık canlı kalabilir. Tamam. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi balığımız yüzüyor. Aşağıda bir ölü yemimiz var, doğru mu?
Evet.
Şimdi onun yanına bir kardeş gönderiyoruz. Dolayısıyla hani ördöv, ara sıcak, <laughs> ana yemek artık ne dersen de.
Hadi bakalım.
Canlı indirirken özellikle dikkat etmek lazım. Çünkü canlı hareket halinde o köstek ana bedene dolanmaması gerekiyor. Dolayısıyla ine, in, yani bazen yemi indiriyorsun aşağıya ama yem olması gerektiği şekilde değil. Arada durup onun yüzmesini sağlamak lazım. Bu, bu önemli. Canlı yemimizi indirdik. Şunu görebiliyoruz. Balık onun etrafında dolaşıyor. Yani geldi. Aksiyonunu gösterdi. Bundan sonrası kısmet. Yapacak bir şey yok. Bakalım. Bakalım.
Saat on bir buçuk. Herkes uyku pozisyonuna geçti.
Korku, endişe hepsini bırak geride. Hisset, kalbini dinle, gözlerini kapa. Esin rüzgar, şimşekler çaksın kime ne? Ellerim oldukça yanımda, sıcacık koynumda.
Saat on ikiyi beş geçiyor. Mehmet Bey uyandı ama kaptan hala yatıyor. Uyandın mı? Kaptan yatıyor abi. Kaptan Kusto.
Hop.
Mehmet Bey ne oldu şimdi?
Efendim, e, günaydın, günaydın.
Günaydın.
Şimdi ufak ufak sarıyoruz. Yemimizi alalım. Çünkü nasibimizi bulamadık buralarda. Bakacağız. Daha önümüzde Mücadeleler devam edecek. Biz elimizden geleni yaptık. Havayı da bekledik burada. Yüksekti kaldı. Şimdi dikkatli bir şekilde yemimizi alıyoruz.
Canlı yemi değil mi? Başına bir şey gelmesin.
Bakalım. Şu anda balığın yüzüşü harika. Bak. Şimdi biz bunu ne yapacağız Taner Bey biliyor musun? Sonraki avda tekrar kullanacağız. Bak. Evet. O yüzmeye devam etsin.
Evet.
Şöyle yapacağız. Yani onun yuvasını <laughs> hazırlayalım. Şimdi
Bir başka avda.
biz kullanacağız onu. Şimdi duvarımızı açtık. Şimdi balığımız oraya gelecek. Nasıl gelecek? Şöyle. Şöyle bak. Hop. Tamam. Şöyle nazikçe. Bak. Şimdi orada toparlayacak kendini. Akşam onu pişirip yiyebiliriz bile biraz. <laughs> Balıkçı en sonunda ne yapıyor abi? Kendi yemini yiyor biliyorsun.
Üç kişi yeriz artık onu.
Artık bilemem yani.
Üç ekmek, bir soğan, bir domates.
Evet. Bir soğan bir domates. Ondan sonrası kolay. Şimdi hala daha bir tane yemimiz var aşağıda. Biraz önce bir balık yazdı. O büyük yemimizi alacağız şimdi. Bu arada şunu söylemek lazım. Sevgili takipçilerin mutlaka bir aksiyon bekliyorlardır falan da. Bütün bizim bu kurduğumuz bugünkü av büyük balıkla ilgili. Dolayısıyla e, daha önce de söylemiştik yani büyük balık aradığımızı. O onu tabii tutmak daha zor. Zor değil, daha şansımız çok az. Bir aksiyon vesaire falan filan beklentilerini karşılayamadığımız için özür dileriz. Taner Bey, yani sadece bir tane istavriti paylaşmayacağız.
Buyurun.
Bundan da sübyeli risotto yapacağız.
Oo.
Tabii. Yani aç kalmak yok ya. Yani baksana bu kaç kişi doyuruyor abi. Hop. Güzel. Bu da tamam. Denizhan Beyciğim. Şimdi sizden ricamız Minkota'yı bir alır mısınız canım benim? Teşekkür ederim. Kakıcımız var ama gene de biz işi böyle acemi işi yapıyoruz. Elle alacaktık da Denizhan Kaptan'ın nazik yaklaşımına dayanamadı şey.
Var mı?
Maalesef diyoruz. Erdoğdu abicim. Ya iyi dinlemedik ya iyi yapamadık. Ama yem konusunda zayıfız, onu söyleyelim.
Her neyse şimdi bir şansımız daha mı var?
Aa, buradan sürpriz bir aksiyon yapacağız. Mesela kılıç olur mu olmaz mı bakacağız.
Hep bakıyoruz da. Bakacağız abi. Balık işi sabır işi. Saat şu anda yarıma geldi abi. Yarıma geldi. Kaç saatten beri ayaktayız. Hiçbir şey yok. Saat tam bire bir diyelim biz. Bir saat.
Bir diyelim.
Buyurun. Ne oldu şimdi?
Şimdi Taner Beyciğim, e, gündüz vakti kılıç avı.
Evet.
Yani İngilizler daytime sword fishing diyorlar. Biz de onu gündüz vakti kılıç avı.
Şimdi her, her şey bitti. Sinir bitti.
Bir bu kaldı.
<laughs> Mercan bitti.
Bir bu kaldı.
Şimdi kılıç mı kaldı?
Evet.
Kaç metredeyiz?
üç yüz.
Evet. Ne bekliyoruz peki şimdi?
Denizhan'ın dönmesini bekliyoruz. Dönerse Denizhan.
Deniz abi niye dönmüyorsun oğlum?
Sizi mi kıracak?
Dön yavaş yavaş. Evet. Hangi yemi kullanacağız peki?
Aa, şimdi yemimiz bu. Onu böyle bir gönderelim buraya bakalım.
Bu arada makine de değiştirmişsiniz. Elektrik falan vermişsiniz. Elektrik mi vereceksiniz? Vallahi anlamadım.
Elektrik vereceğim onu. Kablodan on iki volttan buraya bir fişi var önde. O fişten bağlıyoruz. Neden bunu böyle yapıyoruz? Çünkü çok derine ineceğiz. Ve derine inerken aslında elektrikli olması değil, metrajı görmek daha şey. Buradaki mantık şu. Avcı balıkların yemi e, kovaladıklarını varsayıyoruz yemlenmek için. Bunlar gündüz derinlere, gece de yüzeye doğru hareket ediyorlar. Ee, büyük ustaların o zıpkınla kılıç avlamaları o mevsimsel bir şey. Yani kılıcın su üstü yaptığı zamanlar. Onlar farklı. Fakat bu başka bir e, teknik. Şansımız ve kısmetimiz varsa, yani nasip işi biliyorsunuz bu işler. Bakalım. Göreceğiz. Bir metraj kontrolü yapalım. üç yüz orası, üç yüz on burası. Haydi bakalım. Kısmet. Denizhan Bey, dola-, dolabın sağ kapağında açılısı bir kahverengi şişe var. Vay vay, Nauticam.
Siparişler geldi.
Buyurun buyurun buyurun.
Sağ olun Denizhan Bey.
Afiyet olsun efendim.
Sağlığınıza.
Hadi hep içiyoruz ama şey yok. Belki vurur.
Kısmet.
Allah.
Tüfekçi bize fiyat teklifi verecekti.
Tüfekçi.
Ne oldu?
Tüfekçi arasak mı, ne yapsak? Tüfekçi Bey.
Arayalım ya.
Dinliyorum.
Saat kaç şu anda?
biri yirmi geçiyor.
Ya biz fiyat teklifi bekliyoruz sizden Beastmaster için.
Ya abi unuttum bile ya. Şimdi siz balıkta mısınız, teknede misiniz?
Biz evet saat altıdan beri balıktayız. Sorun ne tuttunuz?
Ne tuttunuz?
İstavrit. <laughs>
Şimdi Mehmet, yanlış anlama, ukalalık yapmış gibi olmayayım ama canım benim, derin suda gezmeyin.
Evet.
Balık şu anda Orkinos olsun, Akya olsun kıyıda.
Kıyıda değil mi? Biz şu anda kaç metredeyiz biliyor musun? üç yüz.
üç yüz metrede ne tutacaksınız siz be abiciğim?
Kılıç balığı tutacakmış Mehmet Bey.
Neyi tutacak? Kılıç mı var memlekette, kılıç mı kaldı? Balık kalmadı zaten, siz hala yokluğun, yokun peşinde koşuyorsunuz.
Hayır, şu anda havada kop başladı kopmaya. Rüzgar çıktı.
Hiçbir şey olmaz.
Evet evet.
Git çıkın kıyılara, kıyılarda balık. Geçen gün bak bizim federal gene aldı bir tane akya. Bir tane orkinos koparttırdı.
Ne aldı?
Vay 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 vay.
O ciddi söylüyorum.
Biz bugün işte hiçbir şey tutamayız. Allah'tan bir tane istavrit tuttuk. Onu da salacağız zaten.
Bak balık pazarından balıkçı aradı. Çok güzel sardalya gelmiş. Alayım bir iki kilo size isterse akşama yaparsınız.
Vallahi süper olur.
Ya kardeşim akıl mı yok sizde? Bu havada siz bu sıcakta çıkıyorsunuz ya.
Değil mi ya?
Yani gidin kıyıda balık, kıyıda kıyıda. Bak Akya, Orkinos kıyıda. Gidin Sultan Enes tarafına.
O zaman gidiyoruz Mehmet Bey, sizin sözünü dinleyip.
Evet abi biz bugün büyük bir...
O, o benim sözümü dinlemez gerçi de o böyle dik dik bayır yukarı gider. İnşallah, inşallah büyük balık tutarsınız da.
Sağ olun.
Yani
Yok be Mehmet'im be, yok be Mehmet'im.
Biz ancak istavrit tutarız. <laughs>
o da güzel balık oğlum, millet bulamıyor ister.
Onu da salacağız şimdi.
<laughs> Ama bak gidin şeye abi, bak kıyıya gidin.
Salacağız onu.
Vallahi bak on beş yirmi metrelerde balık.
Tamam.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi öpüyorum, görüşürüz, hoşça kalın. Sağ ol.
Olaylar, olaylar, olaylar. Saat iki ve bir şey vurdu sonunda.
Denizhan. Hadi.
Vurdu mu? Vurdu mu Mehmet Bey?
Var var var. Baksana.
Denizhan. Ne getirecek Denizhan?
Ya hadi kemeri.
Denizhan kemeri getir. Vay ama balık gidiyor abi. Sen kemeri getirene kadar balık gidiyor abi.
Nereye gidecek abi, gitmez o bir yere.
E gidiyor abi.
Bak bak. Bak nasıl vuruyor görüyor musun? Denizhan şöyle çık. Ağır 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 ağır. Denizhan iskeleli git. İskeleli yol ver. Yol ver. Yol ver abici. Ağır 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 ağır. Ağır ağır. Bak beni yanda tut tamam mı?
Kabloyu söksün mü kabloyu?
Yok yok hiç gerek yok. Abi şöyle bak gördün mü? Bak uçtu balık şeyin üstünde, suyun üstünde.
Oha.
Denizhan, Denizhan böyle git.
Kaçtı mı?
Abi niye o, ne oldu ki buna? Ee, yem duruyor.
Yok abi, bizde kısmet kısmet bir şey yok abi. Bizde şey yok. Oha.
Ya.
Baba yemi parçalamış.
Bak abi. Şuradan tersten girmiş. Yem bu tarafta, görüyor musun? Bak atağı bu taraftan yapsa ya da ama çektim ben balığı. Yani bir miktar asıldı.
Kurtardı mı yani?
Kurtardı. Ya Denizhancığım abicim çok seri gazladın orada ya.
Beyefendi yani o kadar her şey var. Aksesuar var, radarlar var, su altı, su üstü, İHA'lar, KİHA'lar. Yok abi.
Maalesef abi.
Bak tahtanız bile var yani. Kasap tahtası mı? Bu ne kadar tahtası? <laughs> Ay Allah yarabbim. Aa, yok abi bizde şey yok, kısmet yok Denizhan. Kısmet yok, al şeyi de küçük balığı azat edelim abi, sevap kazanayım ya.
Bari
Yok abi. Gel. Kaçmış lan bu.
Orada abi.
Gel. Gel oğlum. Gel. Seni salalım bari de bari. Gel oynuyor bak.
Selam söylesin bu abiye.
Hadi. Bizden herkese selam söyle. Tamam mı? O kadar. Hadi hop. Hadi git bakayım. Hadi. Kendine yol gelir o şimdi. Hop gitti. Vallahi bak. Gitti abi.
Bir mesajı gönderdin mi onunla?
Balığı azat ettik <laughs> abi. Denizhan Bey. Denizhan Bey sizi tebrik ediyorum gerçekten. Çok güzel sürdünüz.
Ya bırak Allah aşkına.
Beyefendi sizi de çok güzel. <laughs> Sizi de tebrik ediyorum.
Ya. Bırak Allah aşkına.
Mehmet Bey. Bunu ne yapacağız? Yiyecek miyiz bunu?
Tabii şimdi onu gönderiyoruz abi de. Şu üstünden ipler var. Onları almak istiyorum. Çünkü bunu balık yerken Allah muhafaza boğulur mu olur hayvancık. Dolayısıyla e tabi abi ne yapacağız bunu?
Ha bunu da salıyorsunuz. Evet Mehmet Bey, o zaman size gerçekten çok teşekkürler. Yani en kısa zamanda tekrar bir yeni bir balık avında, <laughs> yeni bir antrenmanda.
Abi bak istersen yapmayalım. İnsanlar izlemeyecek yani. Diyecek ki bunlar ne diyecekler ya.
Yok be, bey ama yani ne yapalım Mehmet Bey, yani bu iş sabır yani, kısmet yani. Son teknoloji var yok. Adam can yeleğiyle gidiyor denize giriyor abi, elinde kamış yirmi kilo mercan tutuyor. Bizde son teknoloji var, bir şey tutamıyoruz abi. Sinirlerim bozuldu. Hadi görüşeceğiz. Belki de görüşmeyeceğiz, <laughs> belli olmaz.
Hep yıka. Hep bulaşık, hep bulaşık. Biz ne zaman yemek yiyeceğiz?